Herkese merhabalar. Videomuzun ikinci e, konusu olan şirket kurmalıyız demiştik birinci videoda. Burada da şirket deyince herkes aman ben şirket o kadar da şirket kuracak durumda değilim. E, yani e, ne kazanıyorum ki şirket kurayım. Yani şirket biraz böyle gözümüzde çok büyütüyoruz arkadaşlar. Yani Etsy'de veya herhangi bir yerde gelirlerimizi beyan etmek için bir şirketimiz olması lazım dedik ama bu en az bir şahıs şirketi olabilir. Şahıs şirketi de tek ortaklı, birden çok ortağı kesinlikle olamaz. Ee, şahıs şirketi kuruyorsunuz ve şahıs şirketini kurmak e, bir saatlik iş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şahıs şirketinizi kurabilirsiniz. Bizler bu konuda da yardımcı oluyoruz birçok arkadaşımıza nasıl kuracaklarıyla ilgili. Peki şahıs şirketi e, kurduğumuz zaman e, yani siz bireysel isminizle artık e, vergi dairesinde alınıyorsunuz. Yani Ahmet Cömert, işte Sinan Erdem gibi e, şahıs şirketinizi vergi dairesine bildiriyorsunuz. Peki bazen e, yani limited şirket veya anonim şirket soranlar da oluyor. Limited şirket de ortaklı bir yapıda sahipseniz ve Etsy'de birkaç ortak e, aynı sayfayı yönetiyorsanız ve aynı sayfadan gelir elde ediyorsanız veya farklı kategorilerde mağazalarınız var ve iki üç ortaksınız. Bunu şahıs şirketinde yapmanız mümkün değil. O zaman limited şirket kuruluyor ve iki üç ortağı orada tek bir limited şirketi altında toplayabilirsiniz. Ve bu limited şirketinizi de e, Etsy'ye bildirebiliyorsunuz. Etsy'ye bağlayabilirsiniz. Limited şirketin tabii ki kuruluşu e, bir saat olmuyor. Yani ticaret odasında biz sizin kuruluş başvurularınızı yapıyoruz. Randevular alınıyor ve ticaret odasında e, bu kuruluyor ve e, biraz daha maliyetli. E, bugün bir şirket kurulmak yani sekiz on bin liraya kadar bir maliyeti var. E, bunları da ön bilgi olarak verelim. Anonim şirketlerde daha geniş kapsamlı borçlarla ilgili e, farklılıkları olan şirketler, çok fazla detaya girmeyeceğim. Ama anonim şirketin yükümlülükleri ağır arkadaşlar. Yani eğer Etsy'de bir satış yapacaksanız ya bizim firmamız anonim şirket olsun daha prestijli dediğiniz anda sizin maliyetleriniz artıyor. Yani kuruluş maliyetiniz artmaz belki ama sermaye, nakit sermaye koruma zorunluluğu var. Limited'de böyle bir zorunluluk yok. üç senede bir yönetim kurulunu yeniden seçeceksiniz. Yeniden imza yetkililerini yeniden seçmeniz gerekiyor. Bunlar ciddi bir yükümlülük. Mali müşavir aracılığıyla veya avukat aracılığıyla yapmanız gerekiyor bu üç yılda bir yenilemeleri ve ciddi masrafları var. E, yurt dışında satış yaptığınız için Türkiye dışında anonim şirketi olmayla şahıs şirketi olma arasında kanuni yükümlülükler haricinde hiçbir prestiji yok. Öyle nice büyük firmalar var ki yurt dışında şahıs şirketi olarak ilerliyorlar. Peki şahıs şirketi kurmak kolay demiştik.
E, bir ofis tutmalı mısınız? Bir yeriniz olmalı mı? İşinizin şekline ve cinsine göre bu değişir tabii ki. Ama home office dediğimiz, yani home office, yani ev adresinizi, ikametgah adresinizi şirket kurmak için kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu kullanıp işlerinizi bu ev adresinizden yürütebilirsiniz. Evinizde elektrik, su, internet gibi giderleri de masraf olarak gösterebiliyorsunuz. Kira konusu biraz e, e, karışık bir konu. Onu bana telefonla açarsanız kiranızı da gider gösterebiliyorsunuz. Ama o konuya girmemeniz gerektiğini öneriyorum. Bunun nedenlerini benimle özel görüşürseniz anlatırım. Buradaki tabii ki en temiz iş e, home office yerine bir sanal ofis firmasıyla yıllık olarak anlaşmak. Altı yedi bin liraya kadar sanal ofisler var. Çok pahalı sanal ofisler de var. E, anlaşmanız daha makul ve mantıklı oluyor. Ama sanal ofisi e, şirket merkezi olarak gösterdiğiniz zaman birçok masrafı gider gösteremiyorsunuz artık. Yani ofiste kullanabileceğiniz, aslında gider gösterebileceğiniz yazıcıydı, ekipmandı, kırtasiyeydi gibi giderler artık sanal ofiste yer aldığınız için bir mevcut bir ofisiniz olmadığından dolayı birçok giderlerden de kısıtlanmış oluyorsunuz. Bunu, e, bunun ikisinin ayrımını, hangisi daha avantajlı ve hangisinde neler gider gösterilebilir, hangisinde neler gösterilemez konularını bizimle danışırsanız biz size yardımcı oluruz. Bundan sonraki videomuzda üçüncü video olacak. O da Etsy'de gelirlerimizi, vergilerini beyan etmeli miyiz dedik. Evet, etmeliyiz dedik. Bunun için ne yapmak lazım dedik. En az bir şahıs şirketi kurmak lazım. Şahıs şirketi kurmak için neler gerekiyor? İşte bir e-devlet şifreniz olması lazım. E-devlet şifresinin yanında bir mevcut adresinizi biliyor olmanız lazım. Ve bir mali müşavir yardımıyla bu şahıs şirketinizi kurmanızı öneririz. Çünkü N A C E kodları, faaliyet alanlarınız ve doğru faaliyet alanlarınızı seçmeniz şirket kurarken çok mühim. Üçüncü videomuzda da nasıl Etsy'deki satışlarımızı şirketimizde kurduğumuz için artık gelirleştirebiliriz. Fatura mevzularına gireceğiz. İzlemeye devam edin.